Merhaba. Bugün neler yapacağız? Neler ama neler. Sizin için kutular hazırladım. Bunları birlikte açacağız. Ben elimi sokacağım. Çıkanı birlikte açacağız. Hemen elimi sokuyorum. Korona paketi geldi gerçekten. Böyle paketler hazırladım 5-6 tane sizlere. Böyle videolarımdan beğenilirse eğer beğenirseniz bunlardan çekeceğim. Hemen bir makas alacağım. Ya da ben kendimi koparabilirim. Bu şekilde korona paketimiz. Hemen açıyorum. <gasps> Bu şekilde. Bence çok güzel görünüyor. Hemen açmak istiyorum korona paketini. Ay. Burada da değerleri yazıyor aşağısında. Hemen içinden bir tane eldiven çıkacak. Çıkıyor ve maske var bir de. Anam bir yere takılmış. Çektim. <laughs> Sen de ne takılmışsın bir maskecik. Hemen şu şekilde paketten çıkarmaya çalışıyorum eldivenimizi. <laughs> Şuna bakın, eldiveni kapatırken eldiven buraya bir yere sıkışmış. Bakayım. Hemen nereye sıkıştı acaba? Gerçekten oh, tamamdır. Paket paramparça oldu ama içindeki eşyaları alabildim. Burada bir maske var. Hemen takalım. Burada da eldiven var. Şimdi değerlerine bakacağız. Ben Doktor Ada Özdemir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün maskeyle. <laughs> Ay. <laughs> Maske ultra yani hani güzel ama rare yani. Bakın maskeyi bulayım. Ve eldiven efsaneviymiş. Eldivenimiz efsanevi. Bulalım hemen efsane. Çok güzel yapmışım paketi. Yeni paketler yapacağım bu arada. Bu dönemde en gerekli şeyleri aldım ben. Bu şekilde hemen koyayım. Benim duyabilir. Ay bunların içinde böyle pudra gibi bir şey var bu şeylerin içinde. Hiç hoşuma gitmiyor eldivenlerin. Baksanıza tüylerim bile beyaz oldu ya. <laughs> Bakalım bir tane daha paket açmak istiyorum. Çünkü çok güzel paketler var. Sizler için bu arada aklıma gelince yapacağım. Bakın paketi çıktı. Bence koronada en işimize yarayan paketler. İlk önce hemen açıyorum. Bu arada paketimiz bu şekilde. Hemen açıp içine bakacağım. İçine bayağı malzememiz var bu arada. Onu sim. Sim çıktı ve pul. Yüz pulu. Bakalım. Sim efsaneviymiş. Efsanevi çıktı sim. Hemen koyalım.
Burada bir far var. Bu şekilde mavi far. Hemen bakalım. Mavi far o rare'mış. Neredeydi rare? Bu şekilde. Burada da mavi farımız var. Aa, dudak parlatıcısı çıktı. Dudak parlatıcısı, destansı. Tabii burada iki tane daha dudak parlatıcısı var. Bu şekilde dudak parlatıcıları. Burada dudak parlatıcısı ve bu var. Şimdi bir de küçük bir şey daha var. Ruj. <laughs> Ve kalem ruju böyle sürüyorsunuz. Ben şu an iğrenç sürdüm. Bakın bu oy. Ağzımın her yerine getirdim kameraya bakabilmek için. Ama güzel oldu. <laughs> Ruj da Uncommon. Ruju hemen göstereyim. Paketlerimiz müthiş çıktı. Hemen şimdi bir bakım ustasıyım. Hemen. Ve şimdi simlerimizi alalım. Sizlere sürdüğüm farz edin şimdi bunları. Böyle size süreyim. Siz de güzel olun. Zaten makyajsız güzelsiniz ama hepiniz. Ben yine size küçük bir makyaj hediyesiyle gideceğim. Ay. Ben bunu yiyorum arada. <laughs> Çok güzel tadı. Şaka şaka. Ay. Ben bir şöyle maskemi açayım, sesim gitsin. Heh. Gidiyor mu acaba sesim kapalıyken? Biraz da far alalım. Çok müthiş oldu. Bu arada sizlere bir şey göstereceğim. Ben böyle kendime eldiven yaptım. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Burada daha paketlerimiz var. Bakalım kaç paketimiz kalmış. Hemen bakacağım. 1, 2, 3 tane paketimiz kalmış. Bence hepsi çok güzel. Sizleri seviyorum. Videomu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.